Selam terazi arkadaşlarım, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sizler için Aralık ayında yüklemedim, geride kalmasın diye taze taze Ocak ayında yüklemek istedim. Yıllık açılım yapacağım sevgili terazi arkadaşlarım. Adaletin terazileri, güzel kalpli terazilerim benim. Şimdi açılıma başlamadan öncesinde sevgili arkadaşlarım, oranın da yıllıklarını yükledim. Bilmeyen arkadaşlarım için ki bundan sonra da hatırlatmak durumundayım. Çay Falı Aşk Hayatınız kanalıma sizleri aboneliğe bekliyorum. Şöyle bir gözden geçirin bakayım yıllıklarda ben neler söylemişim sevgili terazi arkadaşlarım için. Çay Falı Aşk Hayatınız kanalıma bekliyorum. Sevgili terazi arkadaşlarım, adaletin terazilerine bakayım. iki bin yirmi yılında genel olarak ne bekliyormuş? on iki ayın açılımıdır sevgili arkadaşlar. Ocak ayı açılımı değil. Tamam, başta. Aa, nazar var, çok güzel. Şimdi diyecek ki arkadaşlar, ya bu nazarın neresi iyi? Güzel, çok güzel bir şey. Sevgili terazi arkadaşım, çünkü on iki ayın açılımı olduğu için demek oluyor ki o bir yıllığın içerisinde benim terazi arkadaşım verimli ki, bakın verimlisiniz ki göz çekeceksiniz. Bal yapmayan arıyı, meyve vermeyen ağacı kim taşlar? Bu sizin doğru yolda olduğunuzun göstergesidir. İyidir, boş verin. Okursun, üflersin, atarsın nazarı. Çok güzel, buyurun. Da sıkıntılar yok mu? Elbette var. Harfler ters düz dönmüş, tepe taklak. Ben öyle diyorum canlar. Ama güzellik yok mu? Güzellik de var, ferahlık da var. Hepsi bir değil. Evet, gözüme ne takılıyorsa ben oradan başlıyorum. Sevgili terazi arkadaşlarımızın hmm, çok güzel adında E harfi olan, T harfi olan, sevgili L harfi olan terazi arkadaşlarım, güzel. Biraz böyle ikilemde kalacaksınız ama yolunuza çıkan kısmetlerde ikilemde kalacaksınız ama kararı vereceksin. Güzel kısmetler çıkacak yoluna, güç toplayacaksın. Yani nasıl diyeyim, böyle güçlü kısmetler, ha, güçlü olabilir değil mi? Hadi bakalım. Çok güzel. Adında M harfi, N harfi olan, A harfi olan sevgili terazi arkadaşlarım, siz tabii ki daha öncesinde ilişkilerde zirveyi yapıyorsunuz. Küssen barışacaksın bu harfteki arkadaşım. Küssen barışıyorsun. Bekarsan evleneceksin. Gerçekten güçlü, güçlü kısmetler gelecek sizlere. Sevgili arkadaşlarım, gözüme ne çarpıyorsa oradan başlıyorum. Biraz hmm, el kolu bağlı olan, barış yapmayan terazi arkadaşlarım var. Bayağı bir küsmüşler onlar. Arkalarını dönmüş ama sizin partner sizi istiyor sevgili arkadaşım. Karşı partner seni istiyor. Hatta öyle istiyor ki bu partnerin adında L harfi ile Y harfi mevcut. İki tane daha çıkmış ama onlar küçük, göremiyorum. Diz çöküyor resmen. Siz el kol bağlamış arkanızı dönmüşsünüz. Hmm, olabilir, olabilir. Biraz orada bir barış yok gibi ama kırgınlık var. Kırgınlık var sizlerde. Sevgili terazi arkadaşlarım, güzel insanlar.
Sıkmayın canınızı, her şeyin hayırlısı. Hmm, biraz kariyerde, iş hayatında, aşk hayatınızda sıkıntılarınız görülüyor. Onlar da yavaş yavaş düzelmeye doğru gidecek. üç, altı, altı kişi namaz kılıyor. Çok güzel namaz kılan sevgili N harfi, özellikle M harfi, E harfindeki sevgili arkadaşlarım, R harfi, bu sizi A harfi, A çok güzel namaz kılıyorsunuz canlar. Bu namazla böyle bir feraha doğru gideceksiniz. Özellikle de kariyer hayatınızda feraha gidecek. Bu harfteki arkadaşlarım resmen sırayla cuma namazı gibi namaza durmuşsunuz, secdedesiniz. Çok güzel, Allah kabul etsin. Güzel. Şöyle bir çevirelim sevgili arkadaşlar. Hmm, evlilikler görülüyor. İmzalar çıkmış sizlerde. Adında N harfi olanlar, Y harfi olanlar, E harfi olanlar. Ay bir at çıkmış küçücük, göremiyorum, okuyamıyorum canlar. İmzalar çıkmış. Resmen direkt olarak evleniyorsunuz. Benden söylemesi güzel, harika. Güzel murada getirecek sizi. Hem güç yapacaksınız, hem murat yapacaksınız, hem de balığınız da belli zaten. Üst üste çıkmış at kuyruğu balık birbirine girmiş durumda. Sevgili terazi arkadaşlarım, yollarınız temiz, kısa uzun yolculuklarınız var. Tertemiz gidecek, tertemiz döneceksiniz. Ama ilişkilerde, ama iş hayatınızda, kariyerinizde güzel parlaklıklar sizleri bekliyor. Sadece işte şurada bir sıkıntı, karmaşa var. Sevgili arkadaşlar, biraz iş hayatınızda görülüyor bu sizin. Özellikle de T harfi, L harfi olan arkadaşlarım çok sıkıntılısınız. İş hayatınızda çok bayağı bir sıkıntınız. A harfi, K harfi, Y harfi. Uuu, bayağı bir sıkıntılısınız sizler ama merak etmeyin. Yalnız şöyle bir şey var. Göz var sizin iş hayatınızda. Göz göz. Göz derken nazar anlamında değil. Birilerinin sizin kariyerinizde, iş hayatınızda gözü var. Şeytan giriyor aralara. Araya şeytan giriyor. Ayağınıza şeytanlar dolanmış. Bazı arkadaşlarım çok kötü kısıtlılar, tutuklular, kıpırdayamıyorlar karanlığın içerisinde. Hatta o kadar öyle bir şey hale gelmiş ki o iş hayatındaki sıkıntısı kalbe yansımış. Yani ev hayatına yansımış resmen. Benim burada ilişkilerde gördüğüm, evlilerde gördüğüm, aman Allah'ım. İlişkilerin geneline bakıldığında sizin kariyerinizde, iş hayatınızda sıkıntı var ise sevgili terazi arkadaşım, yarısı eve yansımış. Bundan dolayı da yatay vaziyettesiniz. İnanılır gibi değil. Gerçekten biriniz ayakta partnerin, diğeri yatay vaziyetle yerle bir. Böyle bir durum. İkiniz de aynı anda ayakta değilsiniz. Eve yansımış resmen. Hanenize, sevgilinize yansımış, hiç fark etmiyor. Hepiniz için geçerli. Değil mi? Böyle bütçe sarsılınca huzur da gidiyor.
Olur, inşallah olur da tabi bir anda olacak şeye benzemiyor. Ne yalan söyleyeyim sevgili arkadaşlar, tam orta kısımdasınız. Biraz mücadele, bir altı ayı sizin devirmeniz lazım. iki bin yirminin altı ayını devireceksiniz. Ondan sonrasında değiştirmeye kalkacaksınız kaderi. Gidişatı değiştirmeye kalkacaksınız. Çünkü çıkmış burada üstünüzdeki o karanlığı itmeye çalışıyorsunuz. Resmen itmeye çalışıyorsunuz. Bu da nedir? Kaderi değiştirmeye çalışıyorsun. Güzel, değiştir. Çünkü zaten şu kadar bir şey kalmış üstünde, gökkuşağı gibi. At. Ama ilişkilerin tamamen evlisi, bekarı, sevgilisi, platoniği genel iki bin yirminin geneline bakıldığında yüzde ellisi süper, yüzde ellisi yerle bir. Yıkımlı, kırgın, paramparça böyle bir şey çıkmış. Gelelim sevgililerimize. Evliler iyi, fena değil. Evliler iyi, en azından dikkatliler bazı yerlerde. Sevgililer, sevgililer ne oluyor sevgililer? Niçin sizler ağlıyorsunuz? Terazinin sevgili olanları ayrı değilsiniz ha, sevgilisiniz. Ağlıyorsunuz. Özellikle de terazi, ah terazi ah. Ağlayan sensin. Çünkü yanında senin terazi var. Ağlıyorsun. Niçin ağlıyorsun? Sevgilini kaybetme korkun var. Korkma güzelim veya kardeşim. Erkek kardeşim, kız kardeşim, korkmayın. Kaybetmeyeceksin. Kaybet, gerçekten kaybetmeyeceksin. Kaybetme korkun var ama kaybetmiyorsun. Kayıp yok. Rahat ol. Tamam. Hadi bakalım. Şimdi sevgililerden geçiyoruz platoniklere. Platonikler güzel, harikasın. Bekarlar hayallerinize kavuşacaksınız. Hayallerinizin peşinden koşacaksınız. Terazinin bekarları, bay bayan, hepinize söylüyorum. Eksler sabıra almışlar kendilerini, bazı eksler sabrediyorlar. Olursa olur, olmazsa olmaz hesabı salmışlar kendilerini. Beklentileriniz gerçekleşecek. yüzde yetmişinizde gerçekleşiyor görülüyor. Sevgili arkadaşlarım, sevgili teraziler, beklentilerinizin yüzde yetmişi gerçekleşiyor. Hatta gerçekleşmesine rağmen yine korku duyan terazi arkadaşım var. Acaba ben bu elime geçen fırsatı kaçırır mıyım? Korkusu duyuyorsun. Korkma, yine de pek kaçıracaksın gibi de görünmüyor. Bayağı bir sen de tecrübe sahibi olmuşsun. Barışlarınız var. Barış elleri daha çok karşı taraftan size uzanacak. Karşınızdaki kişiler her kimse. Sevgili arkadaşlarım, aylık bütçenizde sıkıntı görülüyor. Aylık bütçede sıkıntılar var. Ayağımızı yorgana göre uzatıyoruz. Sağlık güzel. Mücadeleniz çıkmış. Sağlıkta nerenizde sıkıntınız varsa mücadeleyi veriyorsun. Ardından kendinle barışacaksın. Benden söylemesi son derecede de dikkatli olacaksınız canlar.
Ve şunu söyleyeyim, genel olarak bakıldığında sevgili terazi arkadaşlarım, kendiniz gibi kişileri kendinize çekmeye çalışacaksınız. Yani örneğin sen yeteneklisin, beceriklisin değil mi? Elinden her iş geliyor. Kendin gibisini kendine çekmeye çalışacaksın. Böyle de bir şey çıkmış. Kendin paralısın örneğin. Kendin gibi paralıyı kendine çekmeye çalışacaksın. Ben yukarıda, başkası veya diğer partnerim aşağıda, ben bunu istemiyorum. Aynı seviyede olmalıyız gibi duyguya, düşünceye sahip olacak yüzde altmışınız böyle bir şey çıkmış. Çok güzel. Murat ağaçları nasıl sıralanmış gördünüz mü? Şu kısım bizim sevgili terazi arkadaşlarım benim. Ah, hemen yan tarafımdasınız siz. Tabii üçlü sıralamada. Burçlarda değil. Hava grubuyuz biz. Ben de kova burcuyum ve sizlerle çok iyi anlaşıyorum. Benim güzel kalpli terazilerim, onlar çok saf, berrak insanlardır. Şu görmüş olduğunuz kısım benim örneğin ya iç dünyamdır ya evimdir, özelimdir. Şu görmüş olduğunuz dışarısı iyi ya da kötü dışarıdan gelecek etkilerdir bizlere sevgili arkadaşlarım. Tabii ki sizin için bu. Gördüğünüz gibi üst kısım tam olarak aydınlanmamış. Yani hayatımızın merkezi, özelimiz. Hala ister istemez Ocak ayındayız ama geçmişten gelen sıkıntılar, kırgınlıklar var değil mi? Maddi manevi sıkıntılarımız var, kafa takmalar var. Tam olarak istediğimiz bir şeyler yerine oturmamış, onların sıkıntısı ama alt kısım aydınlanıyor. Sıkıntılar gidiyor ve siz şunu da söyleyeyim, sizin sıkıntıların gitmesi köpeğinizin kaçmasına sebebiyet verecek. Peçeteden göremiyor musunuz sevgili arkadaşlar? Küçük çaplı şanslar gelecek sizlere. Hemen gördüğünüz gibi küçük çaplı şanslar geliyor. Sevgili bazılarınıza, tabii hepinize değil. Ardından balığınızı görün. Nereden nereye? Balığınızın üstü ağaç halini alıyor. Sevgili arkadaşlarım, hemen yan taraftaki de yine aynı şekliyle büyük bir ağaç. Çok güzel. Küçük çaplı şanslarınız da gelecek. Size gelen bu şanslar, şöyle yapıyorum. Köpeğinizi görün. Tabana kuvvet kaçmaya çalışıyor. Nereye kaçıyor? Kaçıp saklanacak dalların arasına. Sizin yanınızdan kaçıyor. Çok güzel. Düşmanları püskürtüyorsunuz yani. Sizin iyi giden aşk hayatınız, iş hayatınızın, şansınızın köpeğin kaçmasına, yani dost bildikleriniz kaçacak sizden. Çünkü terazi güçleniyor değil mi? Sıkıntılar gidiyor. Sevgili arkadaşlarım, ne güzel ağaçlarınızı görün. Karşıda bir çamlık ağacı var. Nerede bu? İç dünyamızın hemen üstünde. Demek oluyor ki sevgili arkadaşlarım, sevgili teraziler, üç ay veya dört ayı şöyle bir atlatmanız lazım. Ondan sonrasında Murat ağaçları sizi bekliyor. Şanslar sizleri bekliyor. Hanenize gelecek balıklar. Şurada da var aynı şekliyle, küçük de olsa. Bu bir miras olabilir, bir tazminat olabilir, mahkemeler olabilir. Kazanabilirsiniz sevgili arkadaşlarım.
Bazı memnun olmadığınız, sizi sıkıntıya düşüren, ne bileyim mutluluğunuza engel olan, ya hoşunuza gitmeyen her neyse bunları değiştirmek isteyeceksiniz. Memnun olmadığın şeyi değiştireceksin. Değiştirmek isteyeceksin. Ya bir anda yapsan da yapamasan da böyle bir duyguya kapılacaksın. Sevgili terazi arkadaşım, iki ay sonrasında bazılarınıza yavaş yavaş mutluluklar gelecek sizin. Oo, karşılıklı el ele tutuşuyorsunuz sevgili teraziler. Bekar olanlar için kısmettir. Barışanlar için de yine aynı kısmettir. Hiç fark etmiyor. Sevgili teraziler, iki, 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 iki sizin uğurlu sayınız. iki bin yirmi yılında ikiyi kullanın. Onlar sizi el ele tutuşturacak sevdiklerinizle birlikte sevgili terazi arkadaşlarım, çok güzel çıkmış. Gerçekten barışlara doğru gideceksiniz. yüzde yirminizde sıkıntı var. Bakın karı koca tepe taklak olmuşlar burada. Ama merak etmeyin. Karşı taraf, yani karşı partneriniz, ya karşı partneriniz sizi kolunun altına almaya çalışıyor, düşmesin aşağıya diye, ayrılmayalım diye, ya da siz karşı tarafa yapacaksınız, ayrılık gerçekleşmeyecek sevgili arkadaşlarım. Yüklü de küçük de olsa bir deveniz var, güzel, baya bir değişimler gelecek sizlere. Şanslar var, fırsatlar yakalayacaksınız. Buyurun ya, ağaçlarınızı görün, murada gidiyorsunuz. Şu balığa bakın, balığın üstü resmen ağaç ağaç, daha ne olsun. Güzel. Sıkmayın canınızı, her şeyin hayırlısı diyorum, tamam mı sevgili teraziler? Aa, çok güzel, harika. İnanın hiç farkında değilim. Sürprizler geliyor, sürprizler, ben daha ne diyeyim. Sürprizler geliyor hayatınıza. Bitti. Size gelen kart da bu. Çok güzel. Ah benim teraziciklerim, yararlanın onlardan. Onlardan yararlanın. Güzel haberler alacaksınız. Zaman zaman küçük çaplı sıkıntılar elbette olacaktır. Olumsuzluklar olacaktır. Demiştim değil mi iş hayatınızda? Ah ah ah. Ama ne yapıyorsun? Mücadele vereceksin. Boş salma yok. Mücadeleyi verdiğin an geldi sürpriz. Pardon, geldi mutlu aile. Bitti. Oldu mu teraziciğim? Yani sıkıntıyı çektin, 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 murada erdin. İşte bu iş budur. Öyle hemen Ocak ayında olmuyor bunlar. Genel. Bitmiyor, görüyor musunuz? Hiçbir kupa devrilmemiş. Bir tane daha uzanıyor. Çünkü benim sevgili terazi arkadaşım, size de terazi geldi sevgili teraziler. Artık canınıza tak etmiş bir şeyler. Hakikaten canınıza tak etmiş.
Geçmiş hataları değerlendiriyorsun. Burada bekarsın veya evlisin, sevgilisin, küssün, eksin. Korkmayın canlar. Hiç korkmayın. Kayıp yok. Tamamen bitmediği süreçte kayıp görülmüyor. Merak etmeyin. Sadece biraz bir naz durumları var. Arkalar dönülmüş. Onları da ilerleyen zamanlarda görürsünüz zaten. Bakın uzanıyor. Bir şeyler uzanıyor. Doğruyu diyorsunuz. Doğru. Yolunuza çıkan kişiler için işte bu benim için doğrusu diyeceksiniz. Sevgili terazi arkadaşlarım. Hı hı. Ardından da ortak noktada anlaşıyorsun. Geçmişin olumsuzluklarını küt bitireceksin. İleride güneş sizi bekliyor. Ufukta güneş sizleri bekliyor. Sağlığınızda, rahatsızlığınız her neredeyse mikroplardan kurtulmak için, çünkü mikroplu bir döneme girdi kış mevsimi, bandajdan sıyrılmanız lazım. Bunun için ne yapıyorsunuz? Doktor doktor gezeceksin. Ebedi doyuma ulaşacaksın. Vücuden, ruhen kendini iyi hissetmek için yapacaksın bunu. Sevgili terazi arkadaşım, şöyle bir bakın, sonuç mükemmel. Bu iş budur. İşte bu. Bir anda atlama. Zamana bırak, gerisini bize bırak diyor melek. Bu konuda kendine ve meleklerine zaman ver sevgili terazi arkadaşım. Tabi bunları yaparken hayatı da boşlamıyoruz değil mi? Gerisi evrende, Allah'ta. Evet sevgili terazi arkadaşlarım, iki bin yirmi yılının açılımının sonuna geldik. Güzel şeyler çıktı. Çok güzel, harika, süper. Allah da bozmasın. Tekrar hatırlatmak durumundayım. O kanalımın, Çay Falı Aşk Hayatınız kanalımın da yıllıklarını yükledim sevgili arkadaşlarım. Bir gözden geçirin. Abone olmayan arkadaşlarımız abone olurlarsa ne yapar, ne yapar Şengül? Açılımlarına tüm hızıyla devam edecek demektir. Çünkü benim işim bu. Bir sonraki açılımlarımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Sizleri seviyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Öpüyorum kocaman. Hadi bay sevgili terazicikler.